Özür dilerim teyze.
Yok özür dileme, ben merak ettim seni.
Babama gittim. Yıllardır nerede olduğunu, neden şimdi çıkıp geldiğini sordum.
Seni üzecek bir şey söylemedi değil mi?
Demedi. O kadar umursamamış, o kadar değer vermemiş ki.
Ağlama kuzum. Ağlama yeter ya. Yeter şu güzelim gözyaşlarına. Ne olur.
Teyze bana bir kere olsun babalık yapmadığı kızına bana vereceği cevabın tek bir cümlesi yok.
Olmaz tabii. Olmaz tabii. Bunca yıl yaşananlardan bir haber kızı var mı yok mu umrunda değil. Sıcacık yuvasında, ailesinin yanında pamuklara sarılı yaşadı. Tövbe estağfurullah.
Sen biliyorsun değil mi geçmişte neler olduğunu? O yüzden bu kadar nefret ediyorsun.
Kuzum ben ne bileceğim? Bir şey bildiğim yok. Ne oluyor ya alacaklı gibi?
Ne oluyor ya? Senin derdin ne ha? Senin derdin ne? Yıllarca hasret çektim. Acı çektim bugünü bunları yaşamak için mi? Bir konuştun, bir konuştun. Çekinmedin, utanmadın. Herkesi birbirine kattın. Rahatladın mı şimdi? İstediğin oldu mu? Kızım gitti. Damlam gitti.
Ben gittiğimde de böyle dertlendim mi anne? Cevap ver, dertlendin mi? Böyle durdun mu babamın karşısında, diklendin mi? Ha? Bir gün gelmedin ziyaretime ya, bir gün. Ne haldeyim, ne yapıyorum merak etmedin. Bilmedin çünkü bilmek istemedin.
Damla'yla senin durumun bir mi?
Değil evet. Değil, aynı değil, hiç olmadı.
Çünkü sen beni Damla'nın yarısı kadar sevmedin.
Bir elin beş parmağından hangisini kesersen daha az acır.
Sen beni yüreğinden söktün ya. Parmak acısı ne ki? Neden? Çünkü anne olup babamın karşısında durmadın. Evini, yuvanı, rahatını düşündün. Beni yüreğinden söktün sen.
Teyze! Ne oluyor anneanne, teyzemle derdiniz ne?
Sen teyzeni düşünmeyi bırak, kendine bak. Ayıp değil mi bu yaptığın? Annenin emeklerine yazık. O yıllarca senin yüzünü güldürebilmek için didindi durdu. Hem baba hem anne oldu sana. Bir anneye böyle eziyet çektirilir mi?
Doğru anne. Bir anneye bu eziyet çektirilmez. Anladın mı? Çektirilmez.
Doğurmakla anne olunmuyor Ali. Kedi köpek de doğuruyor. Yavrularını yaşatabilmek için ağızlarında taşıyıp saklayacak yer arıyorlar. Biz onlara anne diyoruz. Yazıklar olsun, ikimize de yazıklar olsun. Kızıl Allah'ım. Yetmedi mi bu sınama? İki evladım arasında kaldım. Hangisine hak versem öbürünün canı yanıyor.
Teyze, annem niye gitmiş? Nereye gitmiş ya? Ne oldu ki?
Bilmiyorum Zeynep. Gerçekten bilmiyorum.
Teyze bak yine benden bir şey saklanıyorsa.
Ne saklanacak kızım senden? Bir şey saklandığı yok. Her zamanki deden işte. Babanla annenin ilişkisine kızmış.
Ne var bunda?
Senin baban evli kızım.
Nasıl? Boşanmamış mı o hala? E ne diye annemle görüşüyor o zaman? Annem şimdi çok üzülmüştür ya. Teyze. Teyze elim gitmiyor. Sen arayıp bir sorsan. Açmıyor mu?
Açmıyor.
E niye açmıyor? Nereye gider ki şimdi?
Merak etme. Koskoca kadın o. Bakar başının çaresine. Daha da merak edersen sabah ararız, tamam mı? Söz veriyorum.
Arar mısın gerçekten?
Ararım. Tamam.
Lara düştük. İlk yenilen biz değildik elbet. Gün oldu dünyaya küstük. Ağlama anne, benim için ağlama. Ben de herkes kadar aldım.